Zeliş.
Geliyorum anne.
Kahvaltı hazır. Zeliş.
Geldim anne.
Gel bakalım. Ne oldu sana bakayım? Bir haller var sende yine.
Yo.
Zeliş.
Canım istemiyor anne.
Senin canı yine babana mı sıkıldı bakayım?
Anne babam ne zaman gelecek?
Ya aslında bugün gelmeyecekti ama sen çok istiyorsan ben bir ararım.
Tamam. Anne.
Efendim kızım.
Mahur abla ile babam evlendiği zaman ben bir daha babamı göremeyecek miyim?
Zeliş'im şimdi nereden çıktı bu?
Anne, babamla Mahur abla evlenince babam yine garip konuşmaya devam edecek. Benim babam Maraşlı mı olacak?
Bak Zeliş'ciğim. Senin babanın adı Mehmet İnce. Maraşlı diye biri yok. Anlaştık mı? Bak, baban iş için bir yalan söylemek zorunda kaldı. Bu yüzden Mahur ablan onu Maraşlı sanıyor. Ama babam bunu düzeltecek. Sonra Mahur ablan da gerçeği öğrenecek. Anlaştık mı?
Ama nasıl öğrenecek?
E baban gidip gerçeği söyleyecek.
Ya söylemezse?
Söylemezse biz gider Mahur ablana gerçeği söyleriz. Anlaştık mı? O da üzülmez artık.
Ben babam da üzülsün istemiyorum.
Eğer Mahur ablan gerçeği öğrenirse bence ikisi de üzülmeyecek.
Emin misin anne?
Kızım tabii ki eminim. Hadi kahvaltını yap lütfen. Sen devam et, ben geliyorum hemen. Efendim?
Hilal Hanım merhaba, ben Savcı Tolga. Nasılsınız?
İyiyim Sayın Savcım, siz nasılsınız?
Pek iyi sayılmam. Dün arabama bomba kondu. Sizden gelen dosyayı alabilmek için.
Nasıl yani?
Kimseye bir şey oldu mu?
Olmadı. Ama dosyayı teslim etmesem güpegündüz beni havaya uçuracaklardı.
Çok geçmiş olsun. Ben bir bilgi almadım bu konuyla ilgili. Ama eminim emniyet güçlerimiz çok sıkı çalışıyorlardır kimin yaptığını bulmak için.
Teşekkür ederim. Aynen terörle mücadele kimin yaptığını öğrenmeye çalışıyor. Doğrusu ben kimin yaptığını az çok tahmin ediyorum. Sadece size haber vermek istedim. Bu dosyanın peşinde kim var? Bizim dışımızda Mehmet İnce'nin kimliğiyle kim bu kadar ilgileniyor? Belki bana bir şeyler söylemek istersiniz.
Ben şu an müsait değilim ama mutlaka yanınıza uğrayacağım.
Tamam. Teşekkür ederim, bekliyorum.
Mehmet neredesin?
Bir işim var, oraya gidiyorum şimdi. Ne oldu?
Savcıdan dosyayı almışlar. Hem de adamın arabasına bomba koymuşlar sadece tehdit etmek için.
Vay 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 vay. Hurdacı beni bayağı merak ediyor ha.
Artık merak ettiğini sanmıyorum. Ama Nevzat çok büyük tehlikede.
Bizim de isteğimiz o değil mi zaten?
Nasıl yani?
Boş ver. Bu bilgi bana yeter. Gerisini biz hallederiz.
Mehmet, bak çok dikkatli olun. Bu adamlar çok tehlikeli.
Oluruz oluruz, merak etme. Zeliş nasıl?
Hiç iyi değil. Yani kafası çok karışık Mehmet. Ben onun bir daha Mahur'la görüşmesini istemiyorum.
O ne demek ya? Olur mu öyle şey?
Olur tabii ki. Bak ya her şeyin gerçeğini Mahur'a anlatırsın ya da Zeliş'in bir daha onunla görüşmesine izin vermem, anlaştık mı? Ya dünden beri neler söylüyor, neler konuşuyor bir duysan.
Tamam, halledeceğim ben.